Gereken kimyasal yöntemler. Kimyasal yöntemlerde de e, ya belirlenen besin madde miktarları, yemlerin değeri hakkında yemlerin fiziksel özellikleri gibi kabaca bilgiler verecek bize. Ama bunlar biraz daha üst düzey olmuş oluyor bizim için. Yaraşlılığı hakkında bilgi vermez. Burası çok önemli. Yani o yem atıyorum ham proteini budur. Ama ham proteinin ne kadar rümende yıkılabilir, ne kadar rümende yıkılma dirençli diyemez. Burası çok önemli. Kimyasal analizler yine iki grup altında biz bunları tanımlayacağız. Birincisi Weende analiz yöntemleriyle belirlenen geleneksel analiz yöntemleri. Bu kuru madde, ham kül, ham selüloz, ham yağ, ham protein, hesapla bulunan organik madde, azotsuz öz madde şeklinde biz bunları ne yapacağız? Ee, ayıracağız. Şimdi bunlardan bahsederken biraz da açmak istiyorum. Ben kuru madde dedim. Yani nedir bu kuru madde? Yine karşıma geldi. Yani bir yemin kuru maddesi o yemin iyi olduğunu mu gösterir, kötü olduğunu mu gösterir? Bunun hakkında biraz konuşalım. Yani şimdi ben e, buğday samanından bahsediyorum. Kuru maddesi yüzde doksan üç, yüzde doksan iki. O zaman iyi bir şey mi yani kuru madde? Hemen düşünelim, buğday samanından girdim ki kötüyü düşünün diye. Buğday samanının besin maddesi ayaklar altındayken kuru maddesi yüksek. Değil mi? O yüzden ben kuru maddesi yüksek olanın besin madde içeriğinin yüksek olduğunu söyleyemem. O yüzden kuru madde içeriğinin yüksek olması onun nem içeriğinin düşük olmasını söyler. Mesela mısır silajından bahsedelim. Mısır silajının nedir? Nem içeriği yüksekken kuru madde içeriği düşüktür. Ama o da bir kaba yemdir. İşte o sulu kaba yemdir. Buğday samanı neydi? Kuru kaba yemdir. İşte bunu da kendi içerisinde kuru kaba yemler, sulu kaba yemler diye kendi içerisinde ayırmamız gerekiyor arkadaşlar kaba yemleri. Şimdi kuru madde o zaman neymiş? Şimdi teknik olarak ne yapıyoruz biz bunu? Elimizde bir numune var. Bu numunenin belli bir sıcaklıkta maruz kalarak, belli bir süre içerisinde belli bir sıcaklıkta maruz kalarak süre bittikten sonra bunun başlangıç ağırlığından bitiş ağırlığını çıkarıp aradaki farkı yüzde olarak ifade ettiğimde ki durumundan bahsediyorum. Kuru madde analizini biz yapmamız fabrikada ne işime yarayacak? Ben fabrikada çalışan bir personelim. İyi bir şey mi yapıyorum, kötü bir şey mi yapıyorum? Arkadaşlar fabrikaya gelen yemin eğer ben nem analizini yapmazsam, nem analizini yapmadığım için o yemin nem içeriği yüksek olarak bana satarsa, o adam bana atıyorum ben buğday şey arpa alacağım. Buğdayı boş verdim. Arpa alacağım. Arpanın kuru maddesini bana getirdi. yüzde seksen kuru madde içeriğine sahip. Ben bunu aldığımda karlı mıyım, zararlı mıyım, fizibilite yapacağım. Ya adam işte piyasanın bana altında verdi, ucuz verdi. Ama orada yüzde yirmi su var. Yani ben yüzde yirmi parayı suya verdim.
Birinci dikkat etmem gereken nokta bu olacak. İkinci dikkat etmem gereken nokta da ben bu arpayı kaç gün muhafaza edeceğim? Şimdi bu arpanın su içeriği yüksek. Ben bunu kurutup depoya almam lazım. Kurutabilmek de bir enerji maliyeti. Enerji maliyetini kullanacağım. Bakın ucuza iki kuruş ucuza alacağım diye tekrar enerji kullandım ve enerji maliyetini işletmeye tekrar zarar verdim. Ya ben bunu kullanmadım. Dedim ki ya aman çok azdı. Ben bunu eritirim. Nerede eritirim? İşte Ahmet'in çiftliğinde ilk göndereceğim partideki rasyonu Ahmet'in çiftliğine göndereyim. Ahmet'in çiftliğinde ben kuru madde içeriği düşük, su içeriği yüzde yirmilerde olan bir kesif yem karışımı hazırladım. Hayvanı e, çiftliğe gönderdim. Çiftlikte bu adam bunu aldı, atıyorum. Bir aylık bir depolama süresi var diye ben yazıyorum. Gönderdik. Bir ay sonra daha olmadan, çünkü nem içeriği çok yüksek. on gün sonra belki beş gün sonra artık hayvanlar o yemi tüketmeme eğilimini sergileyecek. Çünkü sen gözle pelet olduğu için belki gözle görmüyorsun. Ama onu biraz ezersek arkadaşlar, pelet yemi şöyle elimizin altında böyle yavaş yavaş ezdiğimizde onun içerisindeki beyaz beyaz küflenmeleri görürüz. İşte bu nedir biliyor musunuz? O yemin alırken nem içeriği yüksek veya e, bize işte peletleme yapılma aşamasında nem içeriği yüksek olmasından kaynaklı bir bozulmaya sebebiyet verir. Yani de ya belki o arpanın depolama koşullarında bir sıkıntı var veya o arpayı alırken nem içeriği yüksek aldı veya gelirken yağmur yağdı, ıslandı. Yani çok fazla faktör girecek işin içine. Ama dep yani belki de kendi depomda ben onu ıslattım gibi ne yapmışım? Ben demek ki onun nem içeriğini yani veya bozulmasına sebep olacak bir etkene, ortama maruz bırakmışım. Peki bu durumda ne oluyor? Küflü olan yem. Hayvan ilk başta yemek istemiyor. İştahta, yem tüketiminde azalmayla kendisini gösteriyor ilk baştaki tepkisi. Ama bakıyor önünde bir şey yok. Tekrar dönüyor dolaşıyor. Aynı yeme maruz kalıyor ve aynı yemi yemek zorunda kalıyor. Şimdi bu yemi yemek zorunda kalması benim için ne durumda? O hayvanı artık eğer sağmazsa sütte bir aflatoksin veya sindirim sistemini bozacak bir ortamı ben hazırlıklı olmam lazım. Çünkü ben hayvanı ona zorluyorum. Hayvan da yapacağı bir şey yok. Ne yaptı? Artık o yemi tüketmek zorunda. Şimdi kuru madde ile ilgili konuşacaklarımı özetlemiş oldum. Yine slaytlarla hatırlayınca yine e, geliriz. Hamkül dediğimiz arkadaşlar, şimdi ben e, çiftliğime yem alıyorum. Aldığım yemin üzerinde yazıyor bana. Kuru madde tüket, kuru madde içeriği şu. Şimdi kuru maddeyi biliyoruz. Bir de hamkül düzeyine baktım. Hamkül de mineral düzeyi hakkında bize bilgi veriyor. Yani mineral düzeyi derken ortalama olarak hamkül içeriğinin yüksek olması o yemin mineral içeriğinin yüksek olabilme ihtimalini veriyor. Bakın cümle biraz enteresan kurdum. Olabilme ihtimalini veriyor. Yani hamkül içeriği her yüksek olan yem Külü yüksek midir? Yani mineral içeriği yüksek midir? Hayır. Olabilme ihtimali yüksektir. Şimdi burayı biraz açmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu laboratuvarda yapmış olduğumuz ham kül analizini aynı bizim ekmek fırınları gibi yüksek sıcaklık ortamlarında e, yüksek sıcaklıkta biz az önceki anlattığımız gibi elimizde yem örneğimiz var. Yem örneğimizi e, başlangıç ağırlığını biliyoruz ve fırına koyuyoruz. Fırında beş yüz elli santigrat derecede beş saat, yüksek e, üç ile beş saat arasında biz fırında kalan bir örneğim var. Ve daha sonra aldığımda bu kül haline geliyor. Hani sobanın külü gibi tüm besin maddeleri yanıyor. Yandıktan organik besin maddelerinin hepsini yanıyor. Yanmayan kısım inorganik maddeler. İnorganik maddeleri ne yaptık? Başlangıç ağırlığından bitiş ağırlığı arasındaki farkı alarak biz ham kül analiz tayini yapmış olduk. Şimdi tekrar ediyorum. Başlangıç ağırlığıyla bitiş ağırlığı arasında yüksek sıcaklığa maruz kalan organik maddelerin hepsi sindirildi. Peki inorganik maddeler sindirildi mi? Hayır. Peki eğer ki benim bana gelen buğday, ya bu arpadan bahsetmiştik, özür dilerim. Bana gelen arpa yolun kenarında, yani böyle toz topraklı olan tarlanın kenarında aşırı bir şekilde toz alan bir yolda maruz kalmışsa, bu arpa bana geldiğinde tozlu bir şekilde olduğundan organik maddelerin hepsi yanıyor ama toz, kum bunlar yanmayan kısımlar arkadaşlar. Eğer ki bunların da standart olarak oransal olarak ham kül değeri çok yüksek çıkıyorsa buraya da dikkat etmeniz lazım. Yine bir sıkıntılı bir durum var. Demek ki toz var bunun içinde. Kum var. Ağırlık yapıyor. Bakın bu da istemediğimiz bir durum. Ama normal standartlardaki olması değerin üstüne dikkat edin diyorum yine. Ama şüpheli bir durumu var. O zaman spesifik, şu ana kadar mineralleri de bitirdik. Minerallerle ilgili ben işte şu mineralin analizini yaptırmak istiyorum dersen işte o zaman farklı bir analiz devreye giriyor ve daha detaylı analiz yöntemleriyle atıyorum kalsiyumun oranı, fosforun oranı, işte ne bileyim diğer minerallerin hepsini ayrı ayrı oranlarını isteyip analiz yaptırabilme hakkına sahibiz. Ama bizim e, normal fabrikalardaki o föylerin üzerinde kuru madde külü gördüğümüzde ha, o zaman biz direkt mineral diyemeyiz. Mineral içeriği yüksek olma ihtimali var. Ama içinde kum, toz da olabilir. Artık bu bunu öğrenmiş olalım lütfen. Şimdi ham selüloz bizim için önemli demiştim. Bir iki yerde de anlatmaya çalıştım bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar neden önemli? Hafiften bir ufaktan bir tekrar edelim.
Ham selüloz düzeyi hayvanlarda dedik ki işte metabolik olarak rumen pH'ını dengede tutacak bir döngüden bahsediyor. Niyeydi bu? Selülozlu gıdalar hayvanda çiğneme refleksini sergiliyordu ve ne yapıyordu? Rumene sodyum bikarbonat tamponluyordu. Rumen pH'ı dengede kalıyordu. Bizim için iyi bir şey miydi? Evet, iyi bir şeydi. Ama kötü tarafı ne biliyor musunuz? Ya selüloz zaten benim sap samanda var. Ben niye gideceğim kimyasal olarak şeyde, özür dilerim kimyasal diyorum. Fabrikadan aldığım yemde ham selüloz düzeyini ben yüksek isteyeyim. Bakın arkadaşlar buraya da dikkat edin. Ham selüloz ruminant hayvanların olmazsa olmazı. Ama sap samanda zaten var fazlasıyla. Ben zaten sap samanı orantılı olarak vererek hayvanın geviş getirmesini, rumen pH'ini dengede tutmasını sağlayarak ben bu kontrolü sağlıyorum. Ve süt yağının dengede tutulmasını ben yine kaba yemden sağlıyorum. O zaman ben kesif yemde selülozu fazla miktarda ister miyim? Hayır. Çünkü ucuz bir yemi pahalı almış olacağım ben. O yüzden burada e, yem fabrikasının föyüne bakarken selüloz içeriği de yükseldikçe lütfen o yeme de dikkat edin. Zaten ben selüloz istemiyorum. Çünkü selülozun benim ucuz yollu kaba yemlerden sağlıyorum. Burası da bizim için önemli. Bakın artık kelime kelime konuşabiliyoruz. Çünkü bunların hepsini anlattım ben size. Hani demek istediğim temel olayını aslında koyduk katmanlara. Şimdi yorumları yapıyoruz. Bir slaytta biz konuşmaya devam edebiliyoruz. Şimdi ham yağa geldik. Ham yağ ile ilgili de yine çok fazla konuşacak bir şey var. Neydi bu? Dedim ki ben laktasyonun başından sonuna kadar bir düşünelim. Faz bir, faz iki, faz üç demiştim ben. Ondan sonra bu sirkülasyonda dedim doğumdan sonra bizim hayvanımız negatif enerji dengesindedir. Hayvan negatif enerji dengesinde olduğundan dolayı bizim dışarıdan bir takım besin maddelerini arttırmamız lazım dedik hayvan yemle ilgili. Neydi bu? Bir tanesi yağ. Hatta dedim ki ham yağ olarak biz bunları verdiğimizde bir de bypass yağı da veriyoruz dedik enerji ihtiyaçlarını arttırmak için. O zaman yağ bizim için önemli. Hayvanlarda değil mi? Yağ bizim için önemli. Ancak bununla ilgili kötü bir şey daha anlatmıştım ben size. Dedim ki rasyondaki yağ düzeyimiz beş ila altıyı aşmamalı. Aşarsa, bakın rasyondaki, total rasyondaki aşarsa ne oluyordu? Rumendeki mikrofloranın olumsuz yönde etkilenmesini sağlıyordu. Niye? Yağ toksik bir maddeydi. Kim için? Rumendeki mikroflora için. Bunları da anlatmıştık geçen hafta. Bundan dolayı dedim ki ham yağı biz belli bir düzeyde vermemiz lazım. Ama bakın yağ düşük de istemiyoruz. Zaten bunu düşürerek para kazanıyor rasyon yapan işte firmalar. Hani yağ, protein değil mi? Onlar için pahalı. Bunları düşürerek ne oluyor?
Daha fazla ekonomik olarak yani cebe para indirmiş olacak. Ama biz ne yapacağız burada? Artık daha bilinçli, artık zemine oturtturduk. Yorum yapabiliyoruz. Bakın ham yağ ile ilgili bunlar söylüyor. Peki ham protein neydi? Şimdi ruminant hayvanlar protein sentezini yapabiliyor demiştik. Dedik ki eğer ortamda enerjiyle protein amonyak döngüsünü sağlarsak biz ne yapabiliyor? E, rumende ne yapabiliyordu mikroorganizmalar? Mikrobiyal protein sentezi yapabiliyordu. Güzel. Ama dedim ki orada protein sentezini yapabiliyor ama amonya ben bir yerden vermem lazım. Amonya nereden veriyordum ben? İşte ham proteinlerden. Yemden gelen ham proteinden ben rumendeki amonyağı sağlıyorum. Rumendeki amonyağın kaynaklarını hatırlayalım tekrar. Protein slaytlarımda anlattım. Yaklaşık yüz tane e, slaytımız var değil mi proteinle ilgili? Şimdi dedik ki orada N P N maddelerden sağlıyor. Bir hatırlatma anlamında. N P N maddeler. N P N madde neydi? Arkadaşlar, üre gibi bazı protein yapısında bulunmayan azotlu bileşikler vardı. Şimdi protein yapısında bulunmayan azotlu bileşikler ucuz olduğu için biz diyorduk ki rasyonda düşük miktarda kullanabiliriz. yüzde beşe geçmeyin ama dedim. Riske girmeyin. yüzde beşe geçmeden N P N maddeleri kullandık. Onun yanında bir şey daha kullanıyorduk. Yemden, yem proteinden. Şöyle yazamadım ama yem proteinden. Tamam mı? Yem proteininden de ben ne yapıyordum? Amonya sağlıyordum. Yem proteini pahalı bir e, ham maddeydi. Yani ben S F K'yı atıyorum on altı, on dört, on beş arasında alırken şu an ama bir arpayı e, şu an dokuza belki alabilirim. Bilmiyorum hani güncel fiyatlarını bu haftanın. Ne olmuş oldu? Ben bu sirkülasyonda e, ki durumda protein yemlerinin pahalı olduğunu göstermek istedim. O yüzden ben bu ham proteine de dikkat etmem lazım. Çünkü yemin şu an bana gelen yem fabrikalarındaki gözüme gözüme sokulan ne? Ham protein değeri on dokuz. İşte enerjisi iki bin yedi yüz. O zaman ne diyoruz biz? Daha mı fazla bir para vereceğiz? Zaten onlar sizden daha fazla para isteyecek. Proteinle enerji içeriği arttıkça ne yapmış oluyor? Rasyonda maliyet artmış oluyor. Şimdi bizim burada yine dikkat etmemiz gereken arkasından hesapla bulunan organik madde, yani e, azotsuz öz maddeler olarak da biz bunları tek tek incelemiş olduk. Aslında buraya kadar donanımlarımız var. Gayet de güzel. Yani ben bunları anlatırken geçen hafta anlattıklarımın hepsini eğer ki yerinde dinlediysek tıkır tıkır hatırlıyor olmamız lazım slaytları. Şimdi geleneksel yöntemlerle bu geleneksel olarak yapılan yöntem analizlerimizde, ben de analiz yöntemi Daha detaylı analizler de gerekebilir. Ben dedim ki az önce mesela ham protein. Ya şimdi ham proteinden bahsettik ama yem de mesela bizim fabrikalardan aldığımız föyün üzerinde diyor ki ham protein işte şu kadar. on dokuz, on sekiz, on altı neyse. Ama içerisindeki amino asitten bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Ama içerisindeki amino asitlerden bahsederse işte o zaman buna da biz arkadaşlar bakın besin maddelerin yapıcı elemanları ve etkicil maddeler antibesinsel faktörler düzeyiyle daha detaylı analizlerle bunlar belirleniyor. Yani ben amino asitlerini istersem bu ham proteinin o zaman daha detaylı bir analize göndermem lazım. Onlar yapılmıyor. Bakanlık tarafından sadece şunları belirtmesi yeterli oluyor o firmanın. Yağ için de yağ asitleri. Hatırlayalım yağ ile ilgili olan e, slaytımızda. Biz dedik ki yağ asitleriyle ilgili esansiyel yağ asitleri vardı. Neydi bunlar? Dışarıdan alınması zorunlu olan yağ asitleri. Bunlarla ilgili yetersizlik olduğunda hayvanın pigmentasyonunda, deride, değil mi? Yapağda bir takım sorunlarla karşı karşıya kalabiliyordu. Büyümede gerilemeye kadar karşı karşıya kalınabiliyordu. Bunun asıl anlatacağımız yeri biz aslında tamamen bitirdik. Bakın mineral. Az önce dedim ki kül şurada kesinlikle mineral analizin sonucu mudur? Hayır dedim. İçinde kum da olabilir. Eğer ki net bir analiz sonucu istiyorsak biz o aldığımız yem örneğini diyeceğiz ki ham külünü ama içerisindeki şu mineralleri de istiyorum dersen işte o zaman ham kül düzeyinden sonra o minerallerin bize net olarak sonuçları gelir. Yani net olarak sonuçlarından kalsiyum şu kadar, fosfor bu kadar, magnezyum, bakır, demir gibi tek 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 hangilerini istiyorsam ona göre zaten e, fiyatlandırıyor firma. Şimdi antitripsik faktörler dediğimiz yani yem tüketimini engelleyecek bir takım faktörler de olabilir. Az önce soya fasulyesinden bahsetmiştik. İşte üreaz. Bunları da yine bizim biliyor olmamız lazım. Yine ben bunları da dediğim gibi bir slaytta da e, yorumlayacağım. İşte yem alımını engelleyecek faktörleri tüm yem maddelerini elimden geldiğince düzenledim. Bunları da tek tek size vereceğim. Diyeceğim ki bunda şu var, bunda bu var, bunda bu var. Bunlara dikkat edelim. Aksi takdirde böyle bir takım sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz diyeceğim. Ama öncesinde bir yemin daha içeriğine biraz daha girelim. Hani yoracağım sizi, kusura bakmayın. Yemlerin ham, bas, ham besin madde içerikleri. Yani yemi dediğimizde az önce ben aslında bir yüzeysel söyledim. Yemde ne var dedim? Su var. Bir de kuru madde var dedim. Hatırlayalım. Su istiyor muyduk? Su istemiyorduk. Çünkü su fazla olursa ben o suya fazla miktarda para vermiş olacağım. E su bedava zaten. Ben niye vereyim ki? Yani o yüzden benim alacağım o besin maddenin kuru madde içeriğine bakmam lazım ki daha almadan, eğer ben buna bakmadan direkt yemi alırsam e, piyasanın altında verdi bana. Ya piyasanın altında verdi ama su içeriği yüksek. Piyasanın altında verdi ama Sen onu bozulmasın diye kurutma işleminden geçirmen lazım. Aksi takdirde o kurutma işleminden de geçirirsen sana maliyet binecek işin içine. Hadi ayıkla pirincin taşını. Yani bu anlamda dikkat etmeniz gereken bir durum aslında. Çok basit bir durum. Su. Şimdi kuru maddeyi yaptıktan sonra biz yem ikiye ayrılır. Su ve kuru madde diye ayırırız. Bunu niye anlatıyorum? Daha içine girelim. Yani yemin anatomisini incelemiş olalım. Kuru madde, organik madde ve inorganik madde olarak kendi içerisinde ayıracağım. Niye ben ayırdım burada? Az önce dedim ki ham kül analizini ben yaparken arkadaşlar ham kül analizinde kesin bir sonuç vermez dedim. Ham kül analizi bana kül miktarının yüksek olması mineral içeriğinin yüksek olma ihtimalini verir ama kesinlikle minerali yüksektir diyemem dedim. İşte sebep. Bakın kum. Yabancı madde de nerede? Ham külün içinde. Yani ben ham kül değeri yüksek ama bu yüksek işte bunun yemini alalım A firmasının diyemiyorum. Bunun bir de mineral değerine bakmam lazım. Şimdi proteinler, bakın özür dilerim. Kuru madde ikiye ayrılır. Organik madde ve inorganik madde olarak dedik. İnorganik madde saf kül, makro ve mikro elementler olarak bir de yabancı maddeyi ayıracağız içinden, ona göre yorum yapacağız. Onun haricinde organik madde arkadaşlar ham protein, ham yağ, ham selüloz, azotsuz öz maddeler şeklinde biz bunları ayıracağız. Ham protein sürekli bahsettik. Ayrıyeten bir slide hazırladık. Dedik ki işte gerçek protein, N P N maddeler, üre gibi serbest amino asitler. Burada en çok gerçek proteinle N P N maddelerden bahsederek devam ettik. Çünkü ruminant hayvanlar kendi protein sentezini kendileri yapabiliyordu. Ortamda amonyak ve enerji serbestleşmesi olursa. Biz o yüzden buradaki amonyağı sağlayacağımız kaynaklara bakmamız lazım. Amino asitler pahalı olduğu için ben bunları çok böyle kullanmadan mikrobiyal protein sentezini yaptırarak onu bedavaya getirmem istiyorum. Amino asitleri dışarıdan verdiğimde arkadaşlar benim işletmenin maliyetini arttırır zaten. Ama elimde öyle bir fabrika var ki rumen gibi kendi mikrobiyal protein sentezini kendisi yapabiliyor. Ama ortamı sağlarsın. Ama ben bu ortamı sağlayamazsam işte o zaman sorunları başlıyor. Bunların hepsini dışarıdan veriyorum. Ham yağa da dikkat etmem gerekiyor demiştim. Neden dikkat etmem gerekiyordu? Fazla miktarda verirsem rumen mikroorganizmaları üzerine olumsuz etkisi vardı. Mikroorganizmaların görevlerini yerine getiremiyordu. Neydi bunlar? Selülozun sindirimini yapamıyordu. B ve K grubu vitaminlerin sentezini yapamıyordu. Mikrobiyal protein sentezini yapmayı engelliyor. O yüzden belli bir düzeyde verirsem de güzel tarafı enerji içeriğini sağlıyordu hayvanın. O da iyi taraf. Yani dozajı aşamıyordum. Belli bir düzeyin üstünde veremiyordum. Şimdi gelelim Ham selüloz kısmına. Ruminant hayvanlar için elzem bir durum dedik ki selülozu sindirebilecek selülaz enzimleri var. İşte selüloz, hemiselüloz, lignin, bakın kitin, <clears throat> pentozanlar gibi biz bunları hemiselülozun içerisinde sınıflandırıyoruz. Ama arkadaşlar şunu kendi içerisinde ben rasyon hazırlayan arkadaşlara hep söylüyordum. Diyorum ki N D F ve A D F'ye dikkat edin. N D F'ye A D F'ye dikkat edin ama ben birini istiyorum, birini istemiyorum rasyonumda dedim. Neydi istediğim? N D F'yi istiyorum. Buna artı koyayım. Ama A D F'yi istemiyorum. Ama kaba yemler özellikle buğday samanı gibi yani e, protein değeri düşük olan yemlerin A D F değerleri yüksek ama maliyeti fiyat olarak düşük olduğu için biz bunları ne yapıyoruz? Belli bir düzeyde rasyona koyarak dengede gitmeye çalışıyoruz. Sebebi arkadaşlar N D F'yi selüloz, hemiselüloz ve lignin var. Ama A D F'de bakın selüloz ve lignin var. Şimdi hemiselüloz şimdi burada ne yapmış oluyor? Mikroorganizmalar tarafından kullanarak ne yapmış oluyor? Selülaz enzimiyle bunu parçalayabiliyor. Bunu kullanıyor. Ve aynı zamanda biz N D F'ye bakarak rasyonun yağ düzeyini kontrol altında tutabiliyorduk. Hatırlayalım. Onun haricinde rumen pH'ini dengede tutabilecek bir döngüyü sağlıyordu. Tükrük. Hemen hatırlayalım. Geviş getirmeyi uyarıyordu. Onun haricinde ne yapıyordu? Çiğneme refleksini arttırarak daha fazla tükrük üretmesine sebep oluyordu hamselüloz. Çünkü sindirimi zordu. Bu da ne yapmış oluyordu? Hem mikro, e, metabolik bir protein, e, özür dilerim. Mik <laughs> Cümleler birbirine karışmasın diye uğraşırken ben karıştırdım. Ee, arkadaşlar oradaki mikrofloranın dengesini bozabilecek bir ortamı engelliyordu N D F. Yani rumen pH'ini dengede tutabilecek bir döngüyü sağlıyordu. Asıl bu nereden geliyordu? Tükrükteki sodyum bikarbonattan geliyor. Ne yaptı? Selüloz var. O zaman daha fazla hayvan çiğneyecek. O zaman daha fazla sodyum bikarbonat mideye pompalayalım diyor. İşte bundan dolayı A N D F'yi biz otuzun altına düşürmek istemiyoruz. Rasyonda yüzde, ama A D F'yi de yukarıya çıkarmak istemiyoruz. Ne kadar yukarıda olsa biz bunu sindiremiyor ki bu hayvan. Bakın sindiremiyor bunu. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden mesela çiftliklerde gezerken şunu da görüyorum. Mısır koçanı. Mısır koçanını sahada ben çok görmeye başladım son zamanlarda. Niye? İşletmenin maliyetini düşürebilmek için onu diyorlar ki elli kuruş, işte kırk kuruş işletmeye kadar getiririz. Maliyeti düşürme anlamında onu kullanmaya başladılar son zamanlarda. Bu da A D F içeriğinin yüksek olmasından dolayı, yani lignin içeriğinden dolayı hayvanlarda karın yapma ve yani sadece fiziksel olarak mideyi şişirip hayvan bunu sindiremediğinden dolayı fizyolojik ihtiyaçlarını sağlayamıyor. Bundan dolayı da bir sahada bir olumsuz bir durum var. Şimdi yemlerin arkadaşlar analizleri kısmına geldim. Ee, ne durumdasınız? <laughs> Yemlerin analizlerindeyim. Eğer çok dağıldıysanız burada bırakabilirim ama. Nasıl?